Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuğumuz var, sevgili arkadaşım edebiyat öğretmeni Miray hocamız. Bugün bizlere T Y T Türkçe sorularını değerlendirecek. Biliyorsunuz hani genel olarak İngilizce üzerine konuşuyoruz ama bir eğitim kanalı olduğu için ve T Y T Türkçe soruları da geçen yıl öğrencileri gerçekten zorladığı için bugün onun üzerine konuşmak istiyoruz. E, hep matematiğin zor olduğundan konuşuluyordu e, ama hocam biliyorsunuz geçen sene T Y T soruları çok zorladı Türkçe soruları ve sınavdan sonra hep o konuşuldu.
Evet.
Ne diyorsunuz? Gerçekten zor muydu? Nasıldı? Nasıl bir değerlendirme yapabiliriz?
Kesinlikle Türkçe çok zordu. T Y T iki bin yirmi sorularında baktığımız zaman dil bilgisi sadece yedi taneydi. yedi tane dil bilgisi sorusunun ikisi yazım kurallarıydı. Noktalama işaretleri vardı, cümle ögeleri vardı ama yani cümle ögesi sorusu bile çözerken içinden başka bilgi de sorguluyordu.
Hı hı.
İsim tamlamasını bulup cümle öğesini bulabilirdin. Fazla fazla bilgi sorguladı yedi soruda. Ee, diğer sorularda, paragraf sorularında ise üst düzey bir anlama ve yorumlama yeteneği istiyordu.
Hı hı.
Ee, bunları analiz edebilecek, yani iyi okuyucular, daha önceden gerçekten kitap okumuş, nitelikli kitap okumuş, e, kitlenin yapabileceği sorulardı diyebiliriz.
Hı hı. Evet. E, şimdi mesela e, ben kendi öğrencilerimden de biliyorum. Eskiden hani kırk sorudan böyle otuz altı, otuz yedi e, en az öyle yapıyorlardı ama şimdi diyorlar ki hocam ha otuzu bulduysak e, ne ala bizim için, hani ancak o kadar yapabiliyoruz diyorlar.
Hı hı. Evet,
E, peki yani ne değişti? Ne değişti? Yani artık T Y T Türkçe, yani Türkçe ayırt edici bir ders olmaya başladı. Diyorum ya hep matematik konuşuluyordu. Sınavdan çıkınca aa matematik çok zordu, aa matematik böyleydi. Ama bakıyorum son iki üç yıldır hep Türkçe konuşulmaya başladı. Fark yaratan bir ders olmaya başladı bu konuda.
evet.
Yani peki öğrencilerimizin ne yapması lazım daha iyi Türkçe netleri yapabilmeleri için?
Şimdi şöyle, e, öncelikli olarak şunu söylemeyiz. Hep söylendiği için bir klişe olmuş, belki de etkisini yitirmiş ama kitap okumanın önemini, e, ne diyelim, altını çizelim, tırnak içerisine alalım.
Gerçekten var mı peki? Hani hep bu artık bunu söylüyoruz öğrencilere sürekli.
Var tabii ki. Evet,
Hep böyle şey. Biz öğrencilere diyoruz ki işte kitap okuyun, kitap okuyun. Ben bile söylüyorum bunu ama sanki işlerinden şey, ay, hocam geç onları falan der gibi bir anlayış oluyor öğrencide de.
evet, evet.
Gerçekten etkisi var mı?
Tabii ki var, daha hızlı anlıyorlar, daha hızlı okuyorlar ve daha çabuk yorumlayabiliyorlar. Daha çok kitap okuyan öğrenciler.
Hı hı.
Hiç kitap okumayan yapamaz mı? Tabii ki yapabilir. Ama nedir? Daha fazla çaba sarf etmesi gerekir. Daha çok paragraf kitabı bitirmesi gerekir.
Peki bir şey soracağım.
Daha çok soru çözmesi gerekir.
Burada ben bir parantez açmak istiyorum. Kitap okumak derken yani her kitap e, tarzı da uygun oluyor mu?
Evet, oraya değineceğim. Hı hı. Kesinlikle değil. Hani her istediğimizi mi okuyalım? Tabii ki değil. Şimdi paragraf metinleri öğretici metinlerden ve edebi metinlerden seçiliyor. Seçilen bu edebi metinler de nitelikli diyebileceğimiz klasik eserlerden e, ya da alt metni, örtük iletisi olan yani derin anlamlı kitaplardan seçiliyor.
Hı hı.
Okuyup kapattığınızda üzerine düşünmeniz gerekiyor. Bazen bir sayfayı iki kere, üç kere okumanız gerekiyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü var olan algı seviyesini zorlayarak biraz daha e, yukarı taşıyor.
Düşünme, düşünmeye sevk ediyor yani.
Evet. Diğer kitapları okuduğumuzda e, ne diyelim, şöyle bir benzetme yapabiliriz. E, yürüyüş bandında yürümekle bir ormanda yürümek aynı şey değil. E, öyle bir mekanda yürürken hem daha fazla oksijen alıyorsun hem e, doğayla iç içe olduğun için daha güzel bir enerjiyle eve dönüyorsun.
Hı, evet.
O kitaplarla diğer kitaplar arasındaki farkı böyle açıklayabiliriz.
Biz onlara hani böyle kendi aramızda da çerez kitap diyoruz.
Evet, yığın romanlar.
Böyle sadece olay örgüsü var. Kapatıyorsun.
Evet.
Yani sadece olay kalıyor. İşte böyle olmuş, şöyle olmuş ama dil bilgisi açısından da üzerine düşünmenizi gerektirecek çok da fazla bir şeyler de olmuyor o tür kitaplarda.
Hı hı. Evet, olmuyor.
Ee, şimdi peki şu öğrencilerimiz oluyor bazen işte e, vakit kaybı olarak görebiliyorlar. İşte on bire gelmiş, işte T M'de okuyanlar olsun, dilde okuyanlar, sözelde okuyanlar.
Hı hı.
Hocam diyor, ben diyor kitap okumakla vakit kaybetmek istemiyorum diyor. İşte A hocası bana böyle dedi, hiç vakit kaybetmesen sadece paragraf çöz dedi şeklinde öneriler de oluyor öğrencilere.
Hı.
O, o konuda ne söyleyebiliriz?
Ya ben yanıltıcı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem kitap okuyup hem e, paragraf sorusu da çözmek gerekiyor. Okuduğumuz bu kitaplar içinden öğretici metin de seçmeliyiz. Denemeler olabilir. E, bizim öğrenciliğimizden söylenirdi hatta Montaigne denemeler.
Evet, evet, onu muhakkak okuttururlardı yani.
Hala evet e, klasik o da okunabilir.
Evet.
Günümüz denemelerinden de okunabilir. Hiçbir şey okumuyorsak gazetelerdeki köşe yazılarını takip edebiliriz.
Evet.
Bunlar olabilir. E şimdi birebir daha da hızlanmak için ne yapılabilir paragraf sorularında? Düzenli ve sürekli bir çalışma ister.
Hı hı.
Yani sadece on ikinci sınıfın ikinci döneminin son aylarında bakayım, nasılsa yaparım diye hafife almak çok yanlış.
Evet. Bir de Türkçe biraz hani nasıl olsa bizim dilimiz yapabiliyoruz gibi düşünülüyor ama işte son yıllarda bu algı biraz yıkıldı yani.
Evet, evet, artık öyle değil. Hangi bölüme giderse gitsin alacak bölümler algı seviyesi yüksek öğrenci istiyor.
Evet.
Belki de o yüzden Türkçe soruları bu kadar zorlaştırılıyor diyebiliriz.
Evet.
Ee, Düzenli bir paragraf sorusu çözme e, planımızda mutlaka olmalı.
Hı hı.
Özellikle on ikinci sınıfın ikinci döneminde her oturduğumuzda kırk soru çözmeliyiz bence.
O bayağı, evet, bayağı fazla.
Evet, deneme yapılıyor zaten. E, zihnimizi buna alıştırmamız lazım diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet, evet.
Hatta günün erken saatlerinde, gerçek sınavın olacağı saatlerde çözersek paragraf sorularını, bu da işe yarayacaktır.
Hı hı.
Bunun haricinde mesela paragrafın başını okuyun, işte ortasını okumayın, sonunu okuyun gibi şeyler.
Evet.
Bunlar kesinlikle doğru değil.
İngilizce'de de var bu paragraf okuma taktikleri ya. Çok fazla evet veriliyor.
İngilizce'de bile mi?
İşte dediğiniz gibi işte başını şu bağlaca bakın, sonuna bakın.
Hı hı.
Ondan sonra işte çözebilirsiniz. Böyle taktikler falan var yani çok fazla bizde de.
Evet ama onlar eski tip sorulardı. Başını oku, konusu çıkar, sonunu oku, ana fikrini bulursun. Böyle bir şey artık yok. Yeni nesil sorularda siz de paragrafın tamamını okumaları gerekiyor.
Okumanız gerekiyor.
Seçenekleri okuyacaklar. Bir soru üstünde çok çok fazla düşünmesinler.
Hı hı.
Yani zamanla da yarışıyorlar. kırk soruyu kırk dakikada en fazla bitirmeniz lazım.
Evet, bir de şey hocam mesela e, Türkçe sorularında şimdi öğrencilerde denemelerde hep yetiştirememe var.
Evet.
Yani zamanı dikkatli kullanmayı bu paragraf sorularında yapamıyorlar öğrenciler.
Evet.
Çok fazla takılıyorlar paragrafta. Bir türlü anlayamıyor, tekrar tekrar okuyor. Takılıp kalınca da bu sefer süre kaygısı oluyor mesela.
Evet.
Bununla ilgili yani ne yapabiliriz? Gerçi söylediniz biraz ama.
Çalışırken mesela on birinci sınıf öğrencileri çalışırken yirmi sorumu çözecekler, yirmi dakika tutsunlar. Mutlaka süreyle e, çalışsınlar ki e, çünkü anlamak, yorumlamak, cevap vermek bunun haricinde ne kadar sürede de çözdüğümüz önemli.
Hı hı.
Süreyle çözsünler mutlaka ve mesela çok güzel videolar var, hızlı okuma teknikleri.
Hı hı.
Göz kaslarınızı çalıştıran etkinlikler var. Çok basit ama uyguladığınızda işe yaradığını göreceğiniz, e, bu hızlı okuma tekniklerini de izleyebilirler internet ortamında.
Hı hı.
O da işe yarayacaktır. E, dediğim gibi sorunun tamamını okusunlar demiştik. Bunun haricinde tamamını çizmeyin paragrafın.
Hı hı.
Geri döndüğünüzde tekrar bakmak istediğinizde nereye bakacağınızı şaşırabilirsiniz. Anahtar kelime dediğimiz kelimeleri çizersek sonradan nereye döneceğimizi, e, zaman kaybetmeyiz. Hepsi çizilmiş bir paragraf gözümüzü yorar.
Hı hı. Onu çok yapıyorlar. Ben de mesela deneme sınavı yaparken öğrencileri bazen hani biz de görevli oluyoruz ya ya da üniversite sınavında da görevli oluyoruz.
Evet.
Dediğin gibi bütün paragrafın altını çiziyorlar.
Evet. Evet. O zaman işte geriye döndün, nereye bakacaksın?
He.
E, soyut anlamlara odaklanın. Mesela mecaz bir şey mi verdi? Bir deyim, bir atasözüyle mi açıklamaya çalıştı? Oradaki asıl anlatılmak isteneni de öğrenmek lazım.
Hı hı.
Bir de paragrafın gelişme bölümünde asıl söylemek istediğini destekler. Neyle destekler? Tanımlama, örnekleme, karşılaştırma, tanık gösterme. Bu bize asıl anlatılmak isteneni daha iyi anlamamızı sağlar. O bölümdeki örnekleri de altını çizebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, dediğim gibi anlamını bilmediğiniz bir kelimeyle karşılaştınız mesela. Bazen çok basit kelimelerin anlamlarını bilmeyebiliyorlar.
Evet. Bana da soruyorlar bazen şimdi Türkçe paragraf sorarken ben de şaşırıyorum yani.
Evet.
Bence o okuma eksikliğinden kaynaklanıyor.
Değil mi?
Yani çok basit bir kelimeyi nasıl bilmiyor falan diye düşünüyorum ben.
Evet.
E, o eksiklikten kaynaklanıyor.
Sizde ne oluyor? Sözlük mü karıştırın diyorsunuz?
Sözlük karıştırıyoruz genelde ama yani okuma teknikleri, teknikleri aslında Türkçe ile aynı.
Hmm,
Ben hep şunu söylüyorum çocuklara zaten.
evet,
Çocuklar, Türkçe'de okumanız iyiyse İngilizce'de de iyi oluyor.
evet.
İngilizce'de okuma, paragraflar çok iyi giderse e, şeyde de Türkçe'de de öyle. Yani hemen hemen başa baş yapıyorlar ama son yıllarda benim öğrencilerim de T Y T Türkçe'de az yapabilmeye başladılar.
Hmm,
Yani diyorum ya otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz bir soru falan kaçırırlardı önceden.
evet.
Şimdi otuzu zor buluyorlar denemelerde.
Hmm.
Ben şaşırıyorum hani o şeyi gördüğüm zaman, farkı gördüğüm zaman.
Genelinde zaten bir düşme var. Hı hı.
Genelinde bir düşme var ve bu çok konuşuluyor. Türkçe ayırt edici özelliğe sahip olmaya başladı.
Hı hı. Evet.
Yani bu ta- taktikler de e, yani öğrencimiz için faydalı olur umarım.
Umarım faydalı olur.
Yani e, çok öğretmenimiz de bahsetti.
Evet.
E, gördüğünüz gibi zaten çok büyük bir kütüphanesi var. Böyle arada gelip ben de karıştırıyorum, böyle çekiyorum kitapları, bakıyorum falan, koyuyorum yerine. Peki bir şey daha soracağım.
Hı hı.
Belki hani başka bölümden izleyenler olur. Sözel T M öğrencilerimizden de. A Y T nasıl son yıllarda A Y T soruları öğrencinin yapabileceği düzeyde mi?
Hı hı.
T M öğrencileri ya da sözel öğrencileri için nasıl görüyorsunuz?
Evet. Şimdi e, A Y T edebiyat soruları genellikle müfredattan, e, okulda ne işlediysek, kitapta ne varsa oradan çıkıyor. E, çok ayrıntı sorulmuyor. Eski böyle eserlerdeki kahramanları başka bir eserdeki kahramanlarla kar- karşılaştırma soruları olurdu.
Hı hı.
E, daha zor sorular olurdu. Eşit ağırlık öğrencilerini bu biraz üzüyor açıkçası.
Hı hı.
Neden? Çünkü e, bütün edebiyat derslerine katılıp dersi dinlemiş olan bir sayısalcı da yapabilir edebiyat sorularını.
He, yani çok ayrıntıya inilmiyor edebiyat sorularında, anladım.
Evet. Ayırt edici değil bir eşit ağırlık öğrencisi için.
Hı hı.
Zorlamıyorlar ama e, bir eşit ağırlık öğrencisi belki daha iyi Türkçe çözebilir diyoruz.
Hı hı, evet.
<laughs> Okursa diyerek.
O tarafa yönlen, yani ayırt ayırt edicilik olsun diye e, daha iyi olabileceğini düşünüyoruz.
Evet. Hı hı. Çok evet çok ayırt edici sorular yok edebiyatta.
Evet.
Öyle söyleyebilirim.
E, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Ne demek?
Umarım arkadaşlar sizler için de faydalı olmuştur.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.